Beyin kanaması geçiren ve bir aydır yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren İbrahim Erkal'dan acı haber geldi. Ünlü sanatçı hayatını kaybetti.
Canısı canısı ömrümün yarısı.
Canısı, Sen Aldırma, Yalan Dünya. Şarkılarıyla doksanlı yıllara damga vuran halk müziği sanatçısı İbrahim Erkal elli yaşında hayatını kaybetti.
Ne bugün ne yarın unutmayacağım valla. Adını dilimde hep anacağım billah.
Salı günü beyin ölümü gerçekleşen ve yaşam destek ünitesine bağlanan İbrahim Erkal'ın dün akşam kalbi de durdu ve doktorları ünlü sanatçının vefat ettiğini açıkladı.
Seni yüreğimde saklayacağım.
on bir Nisan akşamı İstanbul Maltepe'deki evinin otoparkında beyin kanaması geçirmişti İbrahim Erkal. Hastaneye kaldırıldı, hemen ameliyata alındı. Ancak çabalar onu kurtarmaya yetmedi. Bir aydır yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren ünlü sanatçının önce beyin ölümü gerçekleşti, sonra da kalbi durdu. Ailesi, yakınları ve hayranları acı haberle gözyaşlarına boğuldu.
Acı haberi aldık, hazırlıklıydık, biliyorduk. İbrahim Erkal'ımızı kaybettik.
Can canım, cananım, en güzel yanım. Gitti dermanım, gitti dermanım.
Vade bu kadarmış. Yapacak başka bir şey yok. Bize düşen dua etmek.
İbrahim Erkal'ın vefatının ardından sanatçı dostları sosyal medya hesaplarından taziye mesajları yayımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da ünlü sanatçının eşi Filiz Aygün'ü arayarak başsağlığı diledi.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan?
İbrahim Erkal beyin kanaması geçirmeden on gün önce üçüncü kez baba olmuş ve doğan bebeğinin adını Elif Su koymuştu. Baba kızın mutlu anlarından geriye bu fotoğraf karesi kaldı.
Seni nasıl seveyim, ömrümü çalan dünya.
İbrahim Erkal'ın cenazesi yakınları tarafından Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgundan alınarak Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Erkal yarın Marmara İlahiyat Camii'nde kılınacak namazın ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak.